Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Bugün de sizi esen bir terastan karşılıyorum. Çok güzel esiyor ve çok çok güzel. İçeride asla ders çalışılmıyor çünkü hava çok sıcak. Ne yaptın derseniz ben biraz videoyu geç açtım, doğru. Ama deneme analizi, deneme vesaire derken birazcık vaktim gitti. Hatta bayağı bir vaktim gitti. yedi iklimi çözdüğüm zaman bunun nasıl olduğunu söylememi istediniz. Zaten şimdi buradan sonra geçince paylaşacağım. E, netleri vesaire. Yani bence çok zor bir deneme değildi. Çok kolay bir deneme de değildi. Ama benim genel kültürümde, <laughs> genel yet-, e, kültürümde evet ciddi bir sıkıntı var. Yani asla tekrar ediyorum, ediyorum. Asla oturmuyor. Bildiklerimi sürekli yanlış yapıyorum. Analizlerimi çok detaylı bir şekilde yaptım o yüzden. Matematiği bana kolay geldi. Bence Ö S Y M bu kadar kolay sormuyor. Bilmiyorum. Bazı soruları kolay, bazı soruları zordu. Aslında Ö S Y M'nin de bazı soruları kolay, bazı soruları zor oluyor matematikte. Belki hani konuları tutturulamayabilir. Ne bileyim, Ö S Y M de bazı soruları zor sorar bazı konulardan, bazı konulardan kolay sorar. Ama a-, o hani bizim yaptığımız, şu an bu denemede yaptığımız kolay soruları Ö S Y M zor sorar. İşte Ö S Y M'nin kolay sorduğu soruları burada biz zor yapmışızdır falan filan. Yani demek istediğimi anladınız siz. Hani matematiği bu neden bu kadar gıcır diyor ya? <laughs> Dikkatim ne kadar çabuk dağılıyor. Yani matematiği genel olarak bence birazcık kolaydı. Çünkü benim normalden daha fazla netim çıktı. on beşe on altıya yakın. Hatta biraz daha uğraş, uğraşsaydım eğer daha fazla çıkardı muhtemelen. Çünkü ben matematik çözerken sıkılıyorum. Ya daha fazlasını yapabilecekken bırakıyorum yani sıkıldığım için. Genel yeteneği bence iyiydi. Yani Türkçesi, dediğim gibi matematiği biraz kolay geldi. Türkçesi bana göre iyiydi. Çünkü ben zaten Yusuf Hoca'dan çalışmıştım Türkçeyi de. Sorularını da Yusuf Hoca hazırlıyor. Ben bilmiyorum. Türkçesi bana aşırı zor gelmedi. Ama yine de böyle dikkatsizlikten falan yaptığım çok fazla yanlışım oldu. Çok fazla dediğimde iki üç tane. Yani o yüzden Türkçeyi biraz daha böyle dikkatli çözmem gerekiyor. Kafam dağınık olmadığı zaman çözmem gerekiyor. Onun dışında tarihi kolaydı. Hatta, e, hocadan yanlış yaptığım iki üç tane tarih sorusunu dinlediğimde benim yanlışlarımın çoğu bu arada coğrafyadan çıktı. Coğrafyayı yeni tekrar etmeme rağmen soruları bence çok tuhaftı ya da ben, e, kafamı veremedim. Bilmiyorum. Bir denemede zaten çok iyi çıkıyor. Bir denemede çok farklı çıkıyor. Çok değişik çıkıyor. Yani bir denemede iyi yaptığım, mesela bir denemede coğrafyayı iyi yapıyorum. Bir denemede tarihi iyi yapıyorum falan. O da denemeden denemeye fark ediyor. Ama bence coğrafya soruları biraz tuhaftı. Bilmiyorum nedenini. Ben tarihi beğendim. Tarihten de dörde yakın bir yanlışım var. Ve bildiğim soruları unuttuğum için yaptığım yanlışlar onlardı. Aslında bildiğim şeyleri ama unutuyorum dediğim gibi. E, deneme çözüyorsun sonuçta, açıp bakamıyorsun da hangisi, hangi sorunun cevabı neydi diye. <laughs> O, o yüzden kendime böyle <laughs> ihanet etmemek için açıp bakmıyorum.
O yüzden birazcık yanlışım çıktı. Evet, genel kültürden biraz fazla yanlışım var. on sekiz yanlış çok fazla. Bu on sekiz yanlışı düşürmem gerekiyor. Genel yetenekte bu arada çözdüğüm, ben sadece bildiğim matematik sorularını çözüyorum. Yani işlem hatası genelde yap, yaparsam işlem hatasından zaten yanlış çıkıyor. Çünkü bilmediğim soruya hiç bakmıyorum. Zaten ben bu soruyu yapamam deyip direkt eliyorum. Hiç bakmıyorum o soruya. O yüzden benim matematikten çok fazla yanlışım çıkmıyor. Eğer yanlışım çıkarsa da o da işlem hatasından oluyor genellikle. Türkçeden de <laughs> yanlışlarım genellikle dil bilgisinden çıkıyor. Ama eskiden daha fazla dil bilgisinden yanlışım çıkıyordu. Şu an Yusuf Hoca ile çalıştım. Yusuf Hoca'nın kitabını biliyorsunuz, söylemiştim size. Onunla çalıştım ve kitabı bitirdiğim zamandan beri dil bilgisinden en fazla bir tane yanlışım çıkıyor. Daha fazlası çıkmıyor. Bu sefer nedense böyle bir sıralama sorularına, yani paragraf sorularında yanlışım çıkmış. Çünkü paragraf çözmeyi bıraktım. Normal deneme çözüyorum diye paragraf çözmüyorum artık. Bir haftadır yaklaşık. O paragraf çözmeyi bırakmam bile direkt bence etkilemiş olayı. <laughs> Öyle düşünüyorum şu an çünkü paragraftan yanlışlarım çıkmaya başladı. Dediğim gibi ben denemeyi genel olarak beğendim. Açıkçası ben bu denemelerin ikisini, üçünü, hatta kaç tane denemesi varsa muhtemelen hepsini çözeceğim yedi iklimin. Çünkü zaten video çözümlü. Video çözümlü olması da çok güzel. Matematikte yapamadığım sorulara, yani direkt bakmadığım sorulara direkt video çözümünden izledim. O şekilde, yani şu şekilde gör, görünüyor mu şu an bilmiyorum. Şu şekilde ben yapamadığım soruları videosundan, videosundan <laughs> izleyip bu şekilde şey yapıyorum. Yapıyorum, onları da yapmaya çalışıyorum. Onun dışında defterime de zaten analizlerimi güzel bir şekilde yaptım. Şu ana kadar altı saatlik bir çalışma yaptım ve bunun yaklaşık beş saati, dört buçuk saati falan deneme çözüp analiz yapmakla geçti. Analiz bayağı bir vaktimi aldı ama ben analizin bu kadar uzun sürmesinin doğal olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir daha yanlış yapmamak üzere bir analiz yapıyorum. Şu şekilde de defterime yazıyorum. Yani neleri yanlış yaptıysam, neleri ezberlemem gerekiyorsa bunları daha sonra okuyup ezberliyorum aslında. Onun dışında başka ne yaptın derseniz, dediğim gibi bu yedi iklimin birinci T G denemesini çözdüm ve iki bin yirminin eğitim bilimleri denemesini çözdüm. Onda da yine böyle çok saçma sapan yanlışlarım çıkmış. Yani normalde yanlış yapmayacağım şeyleri yine yanlış yapmışım. Bunda da dokuza yakın yanlışım var. Boşum yok ama dokuza yakın yanlışım var. Yani normalde zaten yetmiş üzerinde yapıyorum ama dokuz yanlış yine de bana fazla geldi. Çünkü iki bin yirmi denemesi yine kolay bir deneme. Çok aşırı kolay bir deneme değil. Zorladıkları alanlar var ama yine de bence kolay bir deneme. Bu kadar yanlışımın çıkmaması gerekiyor. En azından bu kadar çalışmaya, eğitim bilimlerine bu kadar yanlış çıkmaması gerekiyor. Öyle düşünüyorum. Şimdi ben daha bu eğitim bilimlerinin analizini yapamadım. Çünkü dediğim gibi altı saatlik bir çalışma yaptım ama sadece bu denemeyi çözüp işte genel kültür, genel yetenek denemesi çözüp sadece genel kültür, genel yeteneğin analizini yapabildim. Şimdi gideceğim. Birazcık evde işlerim var. Onları halledeceğim. Daha sonra eğitim bilimlerinin analizini yapacağım ve eğitim bilimlerinden, genel yetenekten, genel kültürden pardon, hem genel kültürden hem de eğitim bilimlerinden birer tane branş denemesi çözeceğim. Daha sonra da biraz matematik çalışacağım muhtemelen. Bugün de böyle kapatmış olacağız. Ben şimdi kaçayım, işlerimi halledeyim çünkü çok fazla işim var. Yine burayı güncelleyeceğim.
Güncelleme yapıp videoyu kapatmaya geldim. yedi buçuk sekiz saate yakın bir çalışma yaptık. Normalde yüklemeyecektim bu videoyu çünkü çok fazla bir şey çekemedim. Ama çok sormuşsunuz hem Instagram'dan hem de yorumlara yazmışsınız YouTube'da. Deneme hakkında ne düşünüyorsun diye. Ben yedi iklim denemelerini genel olarak beğendim. Hatta ikisini, üçünü, dördünü ne kadar çıkardılarsa bu zamana kadar hepsini alıp çözeceğim. Şu an bende ikisi ve üçü var. Yarın ikinci T G denemesini, öbür günde üçüncü, üçüncü gün. <laughs> Üçüncü T G denemesini çözmeyi düşünüyorum. Ama eğitimle ilgili ya branş denemesi öneremeyeceğim size. Çünkü ben eğitimle ilgili benim hocam biraz iyi diyordum ama benim hocam da ikinci, üçüncü denemesinden sonra böyle biraz şey yapmış, yine zorlamaya başlamış bence. Ben böyle düşünüyorum. Yani sizin için zor değildir, siz çözebilirsiniz, onu bilmiyorum. Onunla ilgili bir yorum yapamam, bir şey demiyorum. Ama ben çıkmış yılların sorularını çözerek devam edeceğim. Özellikle eğitim bilimleri için. Ama genel kültür, genel yetenek için ben yedi iklimden şu an devam edeceğim. yedi iklimin T G denemeleri bittikten sonra elimdekiler muhtemelen çıkmış sorulara geçeceğim. Yani çıkmış yılları da ben iki bin on altıdan itibaren çözmeyi düşünüyorum. iki bin on altı, iki bin on yedi diye iki bin yirmi bire bulabilirsem iki bin yirmi ikiye kadar çözeceğim. Ne kadar sitesinden buluyorum ben bu arada. O sitede çok geriye gitmeyeceğim. Yani iki bin altıdan itibaren vardı yanlış hatırlamıyorsam ama ben o kadar geriye gitmeyeceğim. iki bin on altıdan itibaren çözmeye başlayacağım. Öyle düşünüyorum. Her güne bir tane koyuyorum biliyorsunuz. Onun dışında her gün mutlaka her dersten branş denemesi çözüyorum. Çünkü benim alanım yok. Ve matematikten de konularımın çoğu bitti. Yani sadece bu şeylerden, ne denir ona, problemlerden çok haz etmediğim için ben o kitabı aldım. Kitabın yarısına kadar geldim ama daha sonra gerçekten artık canım çalışmak istemedi. Dedim ki problem de yapmayayım yani. <laughs> Tabii böyle demedim. Ama vakit kaldıkça ona da zaman ayırıyorum ama bugün vaktim kalmadı ve yorgunum çünkü sabah çok erken kalktım. Yarın da erken kalkacağım. Hafta sonu olmasına rağmen biliyorsunuz ki bir K P S S öğrencisinin hafta sonu olmaz. <laughs> En azından bu önümüzdeki bir ay, bir buçuk ay benim hafta sonum veya hafta içim hiçbir şeyim yok. Ben hep erken kalkıp erken yatmaya devam edeceğim bu süreçte. O yüzden şimdi uyumak istiyorum. Muhtemelen bunu da yine yarın editlerim. Bilmiyorum ne yapacağımı. Yani kısaca şunu söyleyeyim size. Eğer ki konularınızın hepsi bittiyse mutlaka her gün bir tane deneme çözün. Ben hem eğitim denemesi hem genel kültür genel yetenek denemesi çözüyorum her gün ve analizini çok güzel bir şekilde yapıyorum. Yani benim analizim neredeyse iki saat sürüyor. Genel kültür genel yetenek analizim özellikle. Çünkü ben matematikten çözemediğim sorulara, yani bakmadığım, çözmediğim soruları da dinliyorum, çözüyorum. Bu yüzden aslında ben bu YouTube'da veya işte başka şekillerde böyle video çözümlü olan denemeleri almaya gayret ediyorum. Çünkü onlar biraz daha iyi oluyor benim için. Özellikle matematik açısından. Hadi coğrafyada, tarihte, vatandaşlıkta bir şekilde Ne olduğunu yanlış yapsan da ne olduğunu çözüp araştırabiliyorsun ama matematik biraz sıkıntı oluyor. O yüzden yedi iklimin video çözümü olması da benim ayrıca hoşuma gitti T G denemelerinin. Yani o yüzden ona mutlaka bakabilirsiniz. Eğer çözmediyseniz yedi iklimi mutlaka ben çözmenizi öneriyorum. Onun dışında dediğim gibi konularınız tamamen bittiyse deneme çözün ve deneme bittikten sonra analizini yapın. Analizini yaptıktan sonra da ne kadar dersiniz varsa çözebildiğiniz kadar branş denemesi çözün. Benim size tavsiyem bu olabilir. Çünkü ben şu an bu şekilde yapıyorum. Bu arada bugün başlayacaktım tarih tekrarına ama çok yorgun hissettiğim için bugün başlayamadım. Yarın başlayacağım tarih tekrarına. sekiz günlük bir tarih tekrarı olacak. Ramazan Yetkin Hoca'nın iki bin yirmi iki yılıydı sanırım. sekiz videoluk bir tekrar serisi var. İşte bölmüş. Mesela İslam tarihi ve İslamiyet öncesi bir video. Yani ilk konu bir video. Osmanlı kültürü ve medeniyeti bir video. Ondan sonra Osmanlı siyasi tarihi bir video. İnkılap tarihi bir video şeklinde ilerliyor. Ben onun her gün bir videosunu izleyerek gideceğim. Muhtemelen günde üç dört saatimi falan alacak. Yazarak. Çok güzel sesler geliyor. Günde muhtemelen üç dört saatimi alacak tarih tekrarı ama bir haftalık buna ayırmam gerekiyor. Çünkü tarihten yani ilginç bir şekilde çok yanlışım çıkıyor. Ezber yapmam gerekiyor. Hatta ezber yapmam gereken şeyleri de küçük küçük not alacağım. Onları mutlaka artık ezberleyeceğim. Çünkü bu şekilde olmayacak. Bu şekilde gitmiyor. Coğrafyadan da onu yazdım. Mesela coğrafyadan işte deneme çözerken sürekli fark ettim ki geçitleri bilmiyorum. O geçitleri ezberleyeceğim. Olmadı şu karşımdaki haritaya şuralara falan çizeceğim kırmızı kalemle. <laughs> Geçitleri gözümün önünde dursun diye. Gerçi burada da çok fazla oturamıyorum ama benim yine çenem düştü ya. Sorduğunuz için söylüyorum. Yani kısaca aziz Allah ben artık bu şekilde devam ediyorum. Denemelerle yoluma devam ediyorum. Birazcık matematik çalışıyorum çünkü dil bilgisi falan da bitti bende. Çok güzel bir şekilde analizlerinizi yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü analiz çok uzun sürse de çok uzun sürüyormuş, başka bir şey yapamıyormuşuz gibi dursa da bence analiz en önemli şey. Çünkü analiz yapılmayan bir deneme bence boşu boşuna çözülmüştür. Çünkü zaten doğrularını biliyorsun. Yanlışlarına bakmadığın sürece o analizin ve denemenin hiçbir anlamı yok. O yüzden mutlaka deneme çözerseniz eğer analizlerinizi çok çok iyi bir şekilde yapın. Onun dışında bu branş denemelerini sormuşsunuz. Ben bunları beğendim. Genel olarak yönerge yayınlarının branş denemeleri ne çok zor ne çok kolay, orta seviyede. Özellikle benim <laughs> şu an elime aldığım bir tane çözeceğim diye coğrafyayı ve vatandaşlığı tamamen bitirdim. Bugün tarihine de başladım. Tarihini de çözdüm. Aynı şekilde eğitim bilimlerinden de branş denemelerini çözdüm. Yani çözmeye devam ediyorum. Şu an bence gayet güzel. Bakabilirsiniz eğer branş denemesi arıyorsanız. Bu arada ben linki e, hızlı getirecek bir siteden veriyorum size. Yani başka yayın evlerinin sitelerinden de bakabilirsiniz ama benim herhangi bir yayın eviyle anlaşmam yok. Herhangi bir yayın eviyle anlaşmam olmadığı için de ben normal bir siteden veriyorum. Yani size ertesi gün getirecek bir siteden.
Çünkü sınava çok az bir zaman kaldı. Siz sipariş verdikten sonra on beş gün, yirmi gün sonra gelecek bir denemenin ya da bir kitabın size herhangi bir katkısı olmayacaktır bu saatten sonra. O yüzden mutlaka siz de hani böyle sipariş verirken buna dikkat edin. Ne zaman gelecekmiş, işte bir gün sonra mı, iki gün sonra mı, ne zaman kargoya verilecekmiş. Bence buna dikkat edin ve sipariş verecekseniz de ona göre sipariş verin. Benim verdiğim link de dediğim gibi hızlı kargolanıyor. Haberiniz olsun. Onun dışında diğer deneme, e, alacağınız şeyler, denemeler için, kitaplar için başka yayın evlerine veya başka sitelere de bakabilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım size. Ben şimdi kaçayım çünkü uyuyacağım <laughs> ve bugün de yine çok yoruldum. Umarım sizin için de güzel bir gün olmuştur. Ben yarın daha fazla çalışmayı planlıyorum. Bunu her gece kendime bir söz olarak veriyorum. Bakalım yarın ne kadar çalışacağız. Ben kaçayım. Kendinize çok dikkat edin. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda buluşalım. Görüşürüz.